Merhaba. Bugün cips. İki tane metro ve bu. Ben ben video için hazırlamıştım. Bunu çok merak ediyorum. Şunu ayırtayım. Zaten belli oluyor, merak etmeyin. Açmama gerek yok zaten, yani benim. Oo, kek yapabilirim bakın. Bu ekmeği. Üstüne salam. Aa, şey yapayım, evet. Üstüne hamburger yapacağım işte. Ekmek. Üstüne bir şeyler koydum şu an o. Bu da bu. Hepsinin beraber tadına bakacağım. Hmm, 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 hmm. Aşırı güzel. Bakayım ben. Bu değişik. Bunu işlemedim. Hmm, güzelmiş aslında. Ben hiç yemedim. Mesela bakar mısın? Hiç yemedim için ben bunu bitirmek istiyorum. Ben metrolar daha güzel. Ben bunu seviyorum. Ben bunları biliyorum. Ama bunu bilmiyorum. Ben bunu kırmızısıyla bunun kırmızısıyla bunu yemiştim. Bu turuncu hiç yemedim. Onu da denemek istiyorum. Bilmediğim eşyaları deniyorum. Ve mesela alayım yani. Bunun adı neymiş? Bu da metro. Coco Milk. Milk. İlk çikolatadan. Hemen yemiştim. Hmm. Bundan sonra hep bunu alacağım. Neyliymiş? Peynir, peynirli. Bakın burada yazıyor peynirli.
Hmm. Senin canınız çekiyorsa çok özür dilerim. Biraz da metrolarımdan alayım dedim. Hmm. Enfesmiş. Çok beğendim. Hmm. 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 Ama deprem oluyor. Arkadaşlar benim midem bozuk. Ama özür dilerim mideniz bulanıyorsa. Ha. Bunu Cheetos'un içine koyuyoruz. Bakın koydum. Kapatıyoruz. Kapattım hala. Yiyelim. Hmm. Hmm. Ne yapayım? Midemde de her şey birleşiyor. Hı. Korona git başımızdan. Ben korona olmayayım yeter. Hı. Manyak manyak konuşma. Hı.
Çitos mu? Üç tane dolu çikolata mı? Ama dolu aslında. Yani bunlar mı? Ama ısırık değil. Isırık olmadı. Bence bu. Bence bu. Ha. Bak şu. Niye o zaman dondurmadan yiyorsun? Hmm. Hmm. Hmm, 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 hmm. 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 Hmm, hmm, hmm. Hmm. Arkadaşlar bu çitozun içinde yoktu. Bazıları bitmişler. Bakın. Çok ben buradan alıyorum sanıyorsunuz. Yanılıyorsunuz. İsterseniz ah bakın. Tabii ki de var arkadaşlar. Var. Orada bir şey vardı. Ya keşke şey çıkardım. Ne oluyor ya? Ben bunları yemiyorum. Çok var. Hmm, hmm, hmm. Yani bu.
Ham. Ham. Hmm. Hmm. Bitirdiniz poraba. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi ısır bakayım. Aa, ama küçük ısırmışsın. Hadi bir yaşım. Hmm. Nasıl böyle yapıyorsun? Aa, çok iyi ya. Azıcık daha. Evet doğru. <laughs> Lan niye alkışlıyorsun lan? <laughs> Uçak geliyor. Aç. Aç canım. Aç anacığım. Aç kuzum. Oo, oo. Ben siz aptallarını. Açsana ağzını ya. Seni bekliyorum. Aa. Aa. Aferin. Bakın ben neredeyim. Ben bunun içindeyim. Aa, gittim. Gidiyorum arkadaşlar. Sihirbazlık göstereyim mi? Şaka yaptım. Hadi bir daha sihirbazlık.
Şimdi geri geleceğim. Şimdi geri geleceğim. Hmm. Bir daha sihirbazlık. Şimdi geri geleceğim. Çok kirlenmişsiniz. Biraz biraz temizleyeyim. Ana, anne. Anne, anne. Anne, anne. Ah, ah, ah. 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 Hangi elim kayboluk? Bu ikizler, bu kayboluk değil.
Bu arada buydu. Sürelim. Bu orta elimiz var ya. Çok salak. Çok ayıp. Isırdım o yüzden. Arkadaşlar ben hiç çikolata yemem. Ugente. Arka. Arkadaşlar ben hiç çikolata yer miyim? Yersiniz diyorsunuz ha? Hayır. Bakın ben dondurma yemiyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Ben bir bunu yiyip geliyorum. Arkadaşlar beni fark etmemeli. Yiyeyim. Suyumu alayım. Arkadaşlar görmesin. O yüzden istediğim şeyi yapabilirim.
Hadi açayım bari. Evet arkadaşlar, şu an ağacın altındayız. <clears throat> Arkadaşlar bu benim suluğum. Hiç içmedim. Bu da yeni suluk. <laughs> Bunu içtim ama şimdi limonatalı su. Değişik bir su. Tabii ki de normal su. Ama normal suyumuz bitti. Keşke gazoz olsaydı. Keşke limonatalı su olsaydı. Arkadaşlar size de sözüm olsun. Ben hiç çitos yemiyorum. Arkadaşlar ben bunun ikisini yedim. Hiç çitos yemiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. İnşallah benim videomu sevmiştiniz. Sizin için eşyaları aldırttım. Bay bay. Başkancılarım yoruldu bak, sizin için aldırttım diyorum. Hadi bay bay.